Arkadaşlar merhaba. Bayram geliyor malum. Emeklilerde bir heyecan bir heyecan. Acaba bu yıl bayram ikramiyeleri ne olacak? Ne kadar alınacak? Zam var mı? Bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? Hemen bu soruların cevabına geçelim. Heyecanlarla beklediğinizi tahmin ediyoruz. Evet arkadaşlar, emekliler bu sene bayram ikramiyesi olarak herhangi bir açıklama yapılmadığı için şu ana kadar yine 1100 lira alması bekleniyor ve bayramdan bir hafta önce yatması bekleniyor. Yeni bir açıklama henüz yok. Lakin yeni bir açıklama olursa biz de hemen sizlerle bu durumu paylaşmak istiyoruz. Kulağınız gözünüz bizde olsun efendim. İyi bayramlar diliyoruz. Emeklilerin de ellerinden öpüyoruz.